Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bir kavanoza aşağıdaki gibi beş kırmızı ve üç sarı olmak üzere toplam sekiz özdeş top atınız. Attık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Bir adet kavanoz, beş kırmızı ve üç sarı topumuz var. Bu kavanozdan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olayının olasılığını tahmin ederek olasılık spektrumunu işaretleyiniz. Kırmızı olma. Kaç tane var kırmızı? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Peki tüm durum neydi? beş, üç daha kaç yapacaktır? sekiz. beş bölü sekiz. Şimdi bu beş bölü sekiz yarıma mı yakındır? Ya da yarım mıdır? Yarımdan fazla mıdır? Hemen baktığımda arkadaşlar. Şimdi sekizin yarısı dörttür. sekizin yarısı dört olacağı için eğer dört olsaydı, yani dört bölü sekiz olsaydı ben yarımı seçecektim. Ama bu dört bölü dörtten büyük olduğu için beş ne yapacağım? bir bölü ikiye yakın buralarda bir şey seçeceğim. Bu kavanozdan rastgele çekilen bir topun sarı olma olayının olasılığını tahmin ederek olasılık spektrumuna bakacağız. Sarı olma olasılığına baktık arkadaşlar. Kaç tane sarımız var? bir, iki, üç tane sarım var. Peki kaç tane topum var toplamda? sekiz tane. üç bölü sekiz. Şimdi ben şunu diyorum. sekizin yarısı kaç? dört. O zaman bu dörtten küçük olduğu için yarımdan küçük, yarımın sol tarafında olacaktır olasılığımız. O zaman burada bir yerde olacak diyeceğiz. Şurada diyelim. Kavanozdan rastgele bir top çekip rengini gözlemledikten sonra topu tekrar kavanoza koyarak bu işlemi yirmi kez tekrarlayınız. Her çektiğiniz topun rengini unutmamak için, için nasıl bir kağıt yöntemi kullanacağınızı aşağıdaki boşlukta gösteriniz. Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şuraya yazayım. Bir tane tablo oluşturabilirim. Ve bu tabloda kırmızı ve sarı top olduğu için kırmızı ve sarı yazabilirim. Okey. Sonra kırmızı ve sarı yazdım ya. Top çekme sonuçlarını da buraya yazabilirim arkadaşlar. Top çekme sonuçları. Evet, top çekme sonuçlarını da şuralara yazabilirim. Kırmızı ve sarı toplardan kaçar tane çektiniz? Her birinin toplam yirmi çekmenin kaçta kaçı olduğunu ayrı ayrı hesaplayınız demiş. Şimdi baktığımız arkadaşlar kırmızı sarı şöyle e, yirmişer tane çektiniz ya. Mesela örnek veriyorum. E, burada şunu yapmamız gerekiyor. Mesela kırmızıdan kaç tane? Tamam, sarıdan kaç tane? Ve son olarak kırmızı ve sarının olasılıklarını hesaplayabilmek için şöyle bir şey olacak. Kırmızı Şimdi kırmızının toplam çekme olasılığınız buraya yazılacak. Sonra sarının toplam çekilme olasılığınız da buraya yazılacak. Yani sen bunun deneyini yapıyorsun ve bu deneyde sonuçlarını buralara ne yapıyorsun? Yerleştiriyorsun. Peki Ç'ye baktığımızda Ç maddesinde bulduğunuz sonuçlar olasılık spektrumundaki tahminlerinizle uyumlu mudur? Olasılık tahminlerinizi doğrulamak için bu deneyi en az kaç defa daha tekrarlamanız gerekir diye söyledik. Peki bunun sonucuna şöyle deriz. Evet, cevabınız evetse, yani mesela siz bunun deneyini yaptınız ve uyumlu oldu diyelim. Daha fazla deneme yaparsam sonuçlar daha da kesinleşir diyebiliriz. Eğer cevabımız hayır ise daha doğru sonuçlar için deneyi en az elli kez daha tekrarlamalıyım diyeceksiniz.